Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben bugüne kadar hayatımda çok önemli bir yer tutan uykudan neden, niçin bahsetmemişim bilmiyorum. Ama ben uykuyu çok seviyorum. Yani bizimkisi bir aşk hikayesi. Böyle Romeo ile Juliet gibi, Aslı ile Kerem gibi. Tabii ki de trajik çünkü bir bir araya geliyoruz, bir ayrılıyoruz. Hasretinden bazen yataklara düşüyorum uykunun. Uykuyla ilişkim her zaman böyle değildi. Lisedeyken baba uyku hayattan çalınan zaman ya gibi triplerim vardı. üç saatlik uykularla geçiriyordum. Ha, uyumadığım zaman da atomu falan parçalamıyorum tabii ki. Annem babam uyuduktan sonra gizli gizli bilgisayarı açıyorum. O zaman M S N var. Geyik, muhabbet. Hatta bir keresinde babama yakalanmıştım. Sigortaları kapatmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam bir de üste çıkmıştım. Delirdiniz mi ya siz, sigorta kapamak neymiş falan diye. Bunları içimden de söylemiş olabilirim. Hafıza insanı yanıltabiliyor böyle konularda ama öyle bir anım var yani. Velhasıl lisede uyumadım. Üniversitede zaten bol bol sabahladım. Yaş yirmi beş olunca bir şey tık dedi. Anam sabahlayamıyorum. Yok sabahlayamıyorum. Olmuyor. Saat on ikiyi vurunca ben bal kabağı. Jöle kıvamına geliyorum yani ya da kulak memesi kıvamına. Bana esinti tespit etme skill'i de bu yaşta geldi. Hani böyle oyunlarda yeterince experience alınca level atlarsın, yeni skill'ler falan açılır ya. yirmi beş yaşıma geldiğim zaman bende de o esinti tespit skill'i açıldı. Yerden esiyor ya falan diye camları mamları kapamaya başladım. Hiç gülmeyin, sizde de açılacak bu skill'ler. Neyse, konumuz bunlar değil. Şimdi ben uykuyu böyle uzun süre peşimden koşturdum, yüz vermedim falan ya. Ondan sonra bir aşık oldum, bir aşık oldum abi. Yani böyle yastığımı seviyorum, yorganıma sarılıyorum. Öyle bir aşk içerisindeyiz kendisiyle. Tabii bu aile saadetimiz bölündüğü zaman da son derece suratsız, domuz gibi bir insan oluyorum. Sabahları uyandığım zaman hakikaten korkuncum. Eşim bu arada asabi uyanan insan uyandırma konusunda master yaptı. Gerçekten muhteşem taktikler geliştirdi. Mesela elime çikolata tutuşturup kaçıyor. Kapının eşiğinden sesleniyor bana, aşkım bak çikolata diye. Resmen barikatın arkasına saklanıyor. Ben de bu neymiş, güzel kokuyormuş falan filan diye uyanıyorum. Gerçekten çok zekice. Çünkü böyle olduğu zaman beni uyandırmış olmuyor. Ben çikolata yemek için uyanmış oluyorum. Oysa bir halimle muhatap olmuyor. Kalkıp bir kahvemi içince zaten insan gibi hayatıma devam edebiliyorum. Ayrıca kesinlikle insan gibi uyumuyorum. Uyku kavramıyla böyle bir bütünleşiyorum ve çok psikodelik rüyalar gördüğümde doğrudur. Mesela çok net, bütün ayrıntılarını hatırladığım çok gerçekçi bir rüyamı anlatayım. Ben bir sedyede yatıyorum. Bir tane çiftçi ve bir doktor var başımda. Hani çiftçi olduğunda görünüşünden anlıyorum. Hani klişe olarak çiftçi deyince aklınıza ne gelirse işte kasket, yelek falan. Öyle bir adam var yanında. Aralarında konuşuyorlar başımda ve bahsettikleri şey benim memelerim ve süt verimim. Ne oluyor ya falan diye böyle bir huysuzlanıyorum ben. Ondan sonra doktor bana dönüyor, dikkatlice yüzüme bakmaya başlıyor. Gözümü inceliyor. Elini uzatıyor, gözümden bir şey çıkarıyor. Lens. Gözümden lens çıkarmış. Takmayın bunları, bunlar sağlığa zararlı diyor. Ben de doktora diyorum ki mö. İnekmişim meğerse. Rüyamda baya baya inek olduğumu görmüşüm. Ondan sonra işte o çiftçiyle artık veteriner olduğunu anladığım doktor kendi aralarında konuşarak uzaklaşıyorlar böyle. Ben de arkalarından acı acı möğlüyorum. Rüya da burada bitiyor. Ve bazen rüyalarım o kadar gerçekçi oluyor ki gerçekten ortalığı birbirine katıyorum. Mesela ben böceklerden korkuyorum. Ve bir keresinde rüyamda şunu gördüm. Duvara dönüp yatıyordum böyle, duvar yüzümün bir karış falan önünde. Duvarda yüzümün önünde öyle bir böcek var ki yavru kedi ebatında vıcık vıcık kahverengi bir sıvı salgılıyor. Arkasında leke bırakarak ilerliyor. Sert kabuklu kımıl kımıl bacakları var. Bütün ayrıntılarına kadar görebiliyorum. Bastım çığlığı ama öyle ay falan diye değil. Yani bayağı çığlık atıyorum. Nefesim bitiyor. Bir daha nefes alıyorum ve nefesim bitene kadar bir çığlık daha atıyorum. Böyle dört beş çığlık attım. Gerçekten ciğerlerim açıldı, güzel oldu. Ama buradaki asıl komik olan ben değilim. Fırat yanımda yatıyordu. Burada asıl komik olan onun hali. Düşünsenize, yanınızda yatan kadın birdenbire ciyak ciyak çığlık atmaya başlıyor. Sizin yüzünüze bakarak da çığlık atıyor. Kaçıyor yataktan gidiyor. Ben olsam inanılmaz paniğe kapılırım. Yani derim ki herhalde benim gözlerimden kan falan fışkırıyor. Yani problem bende olmalı çünkü suratıma baka baka çığlık atmaya devam ediyorsa. Ama o sağ olsun kaçmadı. <laughs> Geldi yanıma böyle ürkek ürkek. Hayatım benim, sakin ol falan diye. Bir noktadan sonra kafam yerine geldi tabii, o cinnet anını atlattım. Ama Fırat'ın suratındaki o korku dolu ifadeyi hiç unutamayacağım. Bu arada bir Allah'ın kulu da gelmedi. Sizden çığlıklar geliyor, iyi misiniz? Biri boğazınızı mı kesiyor diye. Gerçekten komşuluk ölmüş abi. Komşuluk ölmüş yani. Uykumda periyodik olarak korktuğum bir şey daha var. Ramazan davulu. Ben çok uzun zamandır Gazi Osman Paşa'da yaşıyorum ve bu semte davulcular genellikle sadece bayramda bahşiş toplamaya gelirler. Uyanıksan çok uzaktan geçtiklerini duyarsın. Dolayısıyla hayatımda yatak odanın önünden Ramazan davulcusu geçmesi neymiş ben üniversitede öğrendim. Ve alışmam çok uzun zaman aldı. Her seferinde fırlıyorum ne oluyor diye. Algılayamıyorum çünkü. Aklıma gelen tek şey Jumanji. Bir ses var ama ne? Ondan sonra beni işte eşim falan sakinleştiriyor bazen. Hayatım davul o diyor. Ha diyorum, geri yatıyorum. Algılayınca sorun yok. Tabii eşim benim uykularıma sadece sakinleştirme kontenjanından dahil olmuyor. Bir ara bir huy edinmişti. Konuşturuyor beni uykumda, rüyamı canlı yayında dinliyor. Bakıyor böyle hımırdanıyorum, mımırdanıyorum. Bir şey oluyor yani belli. Hayatım ne oldu diyor. Ben de hiç uyanmadan başlıyorum anlatmaya. Dark Magic Witch'imin üstüne bastılar. Kaşıklar futbol oynuyor. Dark Magic Witch de şu. Tactics Arena diye bir bilgisayar oyunu vardı. Satranç gibi, onun karakterlerinden biri. Zaten bir oyunu iki üç saat kesintisiz oynadığınız zaman artık böyle bilincinizi ele geçiriyor. Benliğinizi ele geçiriyor. Uykunuzda, rüyanızda oynamak bir kenara günlük hayatınızı bile etkiliyor. üç saat Candy Crush oynasan bile olur yani. Sokağa çıkarsın, dört tane kırmızı gömlekli insan yan yana gelince böyle bir basılatma isteği duyarsın. Aynı şekilde benim de rüyalarımda bütün oyunlar birbirine giriyor. Heroes üç Worms'la karışıyor, bilmem ne oluyor. Takılıyorum ben de öyle. Eşim bir keresinde rüyalarıma müdahale etmeyi de denedi. Herhalde gördüğüm şeyi beğenmedi, bana diyor ki sen onu boş ver, gel alışverişe gidelim, ayakkabı alalım sana. Çok uzun sürmedi ama bir A V M'de gördüm kendimi, onu itiraf edeceğim. Ama bir yere kadarmış yani, bünye kabul etmedi. Rüyada konuşmak bence gerçekten çok tehlikeli bir şey. Düşünsenize, sabah kalkıyorsunuz, eşin strip yapıyor size. Ne oldu diyorsun? Demek geceyi Jason Momoa ile geçirdin diyor. Olabilir. Allah'tan çocuk gibi rüyalar görüyorum. Hala Fred ve Barney Çakmaktaş'la mum dükkanı soyuyoruz. Oradan elde ettiğimiz kimyasallarla biyolojik silah yok ederek dünyayı falan kurtarıyoruz. Gerçi içinizde Freudian takılan psikolog arkadaşlarımız, böyle bilinç altını kurcalayan arkadaşlarımız varsa yorumlara bekliyorum kendilerini. Artık ben çocukluğuma mı takıldım? Travma nerede? Niye oyunlar, çizgi filmler vesaireler sürekli gerçeklikten kopuk rüyalar görüyorum yedi sekiz yaş bandında. Bu konuda yorumlarınız varsa ben de çocukluk travmalarımı öğrenmek isterim. Psikolojiyle uğraşan arkadaşlarımın ellerinden öpüyorum. Abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz.